Teşkilat dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Albay Nazım dizimize gelsin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri ve yeni bölümle ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Hadi hazırsanız detaylı analiz videomuza başlayalım. Dizimizin son bölümü çok heyecanlıydı. Makinist sonunda ele geçirildi ve Altay'ın son sahnede okuduğu şiir hepimizin duygulanmasına sebep oldu. Dizimizin yeni bölümünde kraliçe ne yapacağını bilemeyecek. Makinistin yakalanması kraliçeyi zor durumda bırakacak. Ben makinistin bu sefer teşkilat ekibinden kaçamayacağını ve sonunun geldiğini düşünüyorum. Makinistin sonunun gelmesi kraliçeyi endişeye sokacak ve kraliçe bundan sonra ne yapacağını bilemeyecek. Ben hem bu Selen mevzusunun hem de bu kraliçe mevzusunun çok uzatıldığını ve önce Selen mevzusunun çözüme kavuşacağını, ardından kraliçenin kimliğiyle başta Altay olmak üzere herkesin yüzleşeceğini düşünüyorum. Ardından kraliçenin de sonu gelecektir. Neslihan son bölümlerde Selen'den şüphelenmeye başladı ve dizimizin yeni bölümünde Selen'in ihanetinin ortaya çıkacağını ve Neslihan'ın gerçekleri öğreneceğini düşünüyorum. Ardından Neslihan bu gerçekleri Altay'a nasıl açıklayacağını düşünecek. Ancak en sonunda Altay da kardeşinin ihanetiyle yüzleşecek. Tabi Selen bunları kendi isteğiyle yapmıyor. Hafızası yerinde olmadığı için bunları yapıyor. Ancak Selen'in hafızası da yavaş yavaş geri gelmeye başladı. Ben Selen'in ihanetinin ortaya çıkmasıyla beraber Selen'in teşkilat ekibi için önemli birine dönüşeceğini ve kraliçeyi yakalama sürecinde Selen'in teşkilat ekibine büyük yarar olacağını düşünüyorum. Öte yandan son bölümde Korkut ve Ejder karşı karşıya geldi ve bu sahne nefesleri kesti. Dizimizin yeni bölümünde Ejder'in saldırgan tavrı devam edecek. Ancak Ejder ne yaparsa yapsın Korkut'u alt edemeyecek ve Korkut'un Ejder'e karşı yapacağı hamleler sonrasında Ejder zor durumda kalacak. Son olarak Albay Nazım karakterine değinip videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Albay Nazım'la ilgili gelişmeler birkaç bölümde bir ortaya çıkıyor ve son bölümlerde Albay Nazım konusunun üstü tekrardan açıldı. Ben bundan dolayı Altay'ın Neslihan'a verdiği sözü tutacağını ve çok geçmeden Albay Nazım karakterinin dizimize dahil olacağını düşünüyorum. Albay Nazım çok güçlü bir karakter ve ben Albay Nazım'ın kraliçe için dizimize geleceğini düşünmüyorum. Muhtemelen dizimize daha güçlü düşmanlar dahil olacak ve Albay Nazım teşkilat ekibiyle beraber bu düşmanlarla mücadele edecek. Peki Albay Nazım karakterini sizce hangi oyuncumuz canlandırmalı? Yorumlar kısmında fikirlerinizi bekliyorum. Ayrıca gelecek yeni analizleri kaçırmamak için lütfen abone olup bildirimleri açın. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.